Merhaba arkadaşlar. Bir hafta aradan sonra güvercinlerimin yanına yine geldim. Ördeklerim burada. Bak bak var. Tokat tavukları gitti tabii ki. Ses yok artık. Horozuma bakın arkadaşlar. Nasıl yürüyor öyle. Sanki bacağı özürlenmişti. Yukarıdan yukarıdan basıyor bakın. Allah Allah. Bir bakalım neler var içeride. İçerisini bir dolaşalım. Çamur bura. Ördeklerimiz. Yatan var mı? Yumurta. Evet, bir yumurtamız var orada. Alalım hemen. Burada var mı? Yok. Güvercinlerimi salacağım şimdi. Yağmur yağıyor ama bir haftadır çıkmadılar bunlar. Biraz dolaşsınlar. Siz de içeri girin bakayım. Hadi. Hadi girin. Ben sizi sonra yine çıkaracağım. Hadi. Önce bu ne yapıyorsun? Daraldınız mı? Önce bunları bir çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler var. Güzellikler burada arkadaşlar, bakın. Göklerimiz, dumanlılarımız, beyazlarımız, dumanlılarımız. Burada neydi bunun adı, unuttum şimdi. Hadi. Çıkın bakayım, gelin. Bunu da çıkarıyorum arkadaşlar. Yoksa hiç rahatlarını bozmuyor bu keratalar. Yağmurda zaten uçmazlar. Biraz havalansınlar, yemlerini sularını vereyim.
Geçen pazardı herhalde. Bugün yine pazar arkadaşlar. Tatil günüm. İzin günüm. Bunlarla. Sen nereye gittin? Birisi de orada. Uçuralım bir. Evet. Ben onların yemlerini sularını vereyim. İçeride güvercinim kaldı mı bakayım. Kalmamış. Sen niye? Evet. O da gitti yanlarına. Efe ötüyor. Beyaz horozumuzu sahiplendirdim arkadaşlar. Çekip gidiyordu. Köpek yiyecek. Kedi yiyecek. Suları var. Bunları sahiplendireceğim arkadaşlar. Geleni üzmem. Bango besleyeceğim artık. Oyun kuşunu bırakıyorum. Çünkü bunları uçuramıyorum. Atmaca her an bekliyor bir köşede. Havalandıramıyorum. Oyun oynayamıyorlar. Yatıkta kuşlarım. Onun için sahiplendireceğim. Almak isteyeni, sahiplenmek isteyeni de üzmem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Ne yapıyorsun abi? Uçuruyor mu?
Evet, video çekiyorum. Bak sen de çekiyorum, tamam mı? Ali hocam da temizlik yapıyor bahçede. Ali hoca, benim YouTube kanalına abone misin sen?
Nereye?
YouTube kanalı var benim.
Yok bilmiyorum.
Abone ol bak. Sen de çektim orada.
Ne yazıyor?
Bunları alayım arkadaşlar. Islandılar. Ben de ıslanıyorum. Öbürlerini de çıkarayım biraz. Onlar da hava alsınlar. Maşallah. Evet, demin bunu aklıma gelmemiş. Çakmaklı. Çakmaklımız da var arkadaşlar. Hadi bakayım içeri. Biraz hava aldınız yeter. Islanmayalım, hasta olmayalım. Virüs var bakın. Hasta olduk mu hasta oluruz, sonra virüs oluruz. Hadi arkadaşlar girelim içeri. Üşütmeyelim. Öbür arkadaşları da çıkaralım. Onlar da hava alsınlar. Bak onların daha kapısı bile açılmadı bugün. Hava soğuk diye. Hadi. Girin. Hadi bakayım. Yürü. Yürü yürü.
Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Hadi. Şşt, şşt, şşt. Ya gençler. Ayıp olmuyor mu biraz? Tamam, uçacaksınız da biraz. Yeter artık ya. Hadi bakayım. Hadi. Bura bunların kümesiydi, kafesiydi. Onun için oraya gitmek istiyordu da. Gel. Gel, gel oğlum, kızım mısın, oğlum musun? Ben bunu, sizin cinsiyetinizi de unuttum artık. Hadi çık. Çık, çık oğlum oradan. Çık. Sen, sen erkeksin biliyorum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi içeriden ye. İçeriden ye yemeği. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar. Sahiplendireceğim kuşlar bunlar. Bakın yakından bakın. Bu şekilde hepsi. Arka tepeliler. Dumanlılar. Çakmaklılarım var. Göklerim var. Beyazlarım var. Böyle geriden alayım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öbürlerini de çıkarayım. Bunlar da burada. Hiç ses soluk yok. Bakalım ne oldu. Yavrularımızı görmedik. Bayağıdır. Belediye anonsu vardı arkadaşlar. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı kapatayım. Bir çıkmasınlar. Bir içeride video çekeyim arkadaşlar. Bakın. Bu yavrumuz. Artık yeme düşmüş. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu öbür yavrumuz. Hatırlarsınız videolarda. Bu yumurtamız da duruyor. Ona bir biraz sonra bir döl kontrolü yapalım. Bunlar da öbür canavarlarım. Yakışıklılar. Dur, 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 dur. Korkma, dur. Hadi açın. Çektim sizi nasıl olsa. Hadi bakayım. Hadi. Hadi çıkın. Hadi yavrular kalsın. Devam. Hadi. Yavrular kalsın. Evet. Bunlar da yağmurda fazla inmiyorlar. Çıkmıyorlar. Uçmadılar, indiler aşağı. Yakından çekeyim arkadaşlar.
Bunlara kedi falan gelir mi ki? Yavruları bir içeri çekeyim. Bunlar yokken. Gelmez inşallah. Evet, yumurta felci olan kuşumuz düzelmiş maşallah. Bunun yumurtası var. Ben bir içeri gideyim. Yumurtanın üzerinde yatmış mı, sıcak mı bakayım. Evet, ben geldim. Bakın arkadaşlar. Bunu, bunu size yumurtadan itibaren çekmiştim. Hatırlarsınız. İkiydi, birisi öldü. Bu da öyle. Bu da sonradan olmuştu. Bu da yumurtadan çıktıktan sonra kardeşi öldü. Evet, sıcak. Yumurtaları, yumurtaların üzerine yatmış. Başka yerde yuva yapan var mı? Yok. Yemleri var. Suları da var. Yerleri de temiz. Bu hafta zaten yağmur yağıyor. Fazla dışarıda tutamam. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalım yeni. Destek verirseniz sevinirim. Bu daha yeme düşmüş ama inmemiş aşağı. Biz de indirmeyelim. Kendi kendine iner, yemini yer. Bakın bunlar bir haftada pazar mıydı? Öbür videoyu çektiğimde pazardı galiba, bilemiyorum. Evet, çiftleşmeye çalışıyorlar. Toprak haftadan haftaya çıkıyorlar. Onun için özlemişler dışarısını. Bugün pazar, yemek videom yok arkadaşlar. İzinliyim ben. Nasip olursa yarın pazartesi öğlen yemeği. Menüde ne var bilmiyorum. Sürpriz olacak. Artık ne varsa çeker size atarım. Neden öyle ayrı ayrı geliyor? Gel bu tarafa. Bunlar da yağmurda biraz ıslansınlar.
Bunları da kafeslerine alayım arkadaşlar, artık yeter. Ben de ıslanıyorum. Hasta olur. Bunlar da ıslanıyor. Yumurta var. Yumurtanın üzerine yatar şimdi. Çıkmaz bu sefer de. Haydi bakalım arkadaşlar. Okula. Yürü. Yürü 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 yürü, yürü hadi. <laughs> Bir de emmiyorlar mı? İnecekler. Yağmur var. Yağmur var. Yağmur var. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Yemlerinizi verdim. Sularınız da var. Yemeğiniz de var. Hadi kafese. Evet, bu şekilde. Bu şekilde maşallah maşallah. Hadi bakayım. Bu haftalık yeter. Haftaya. Oo, Güllü. Ne yapıyorsun orada? Heh. Bir o tarafa bir tarafa. Yağmur yağıyor, uğraştırmayın beni. Hadi bakayım. Evet, bu uğraştıracak sanki. Güllümü de çıkarayım. Sanki bu uğraştıracak arkadaşlar. Vaziyet onu gösteriyor ama. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gir. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Aferin. Aferin sana. Şöyle yat. Islandın ama yat. Yat yumurtanın üstüne. Güllüm benim. Hadi. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Yunus Aytaç YouTube kanalı. Hoşça kalın.